Ağacımız Ege'nin boyunda mı olsun? Ay Egeciğim, hediye paketine baksana. Ağacımızı aldık. Herkese merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Anne yapıyoruz. Anne.
Evet, yılbaşı ağacı almaya geldik. Hadi bakalım, hemen ağacımızı alalım.
Bak gerçek yok.
Tamam, koşun, ben de geliyorum arabaya. Neredeymiş ağaçlar? Ağaçları bulalım.
Sen çok heyecanlıyım çünkü ben her sene kağıttan bir şeyler yapacağım diyordum ama
Evet, bu sene ilk defa ağaç süsleyeceğiz. Evet, ağaçlar burada. Gelin bakalım. Hayır Elif, hadi elleme.
geçen sene ben ağaç yerine bunu almıştım.
Evet.
Bunu da çöp oldu.
Şöyle geçelim.
Anne.
Aa, ay çok güzel.
Gel baba.
Aa, Noel Baba arkadaşlar. Ay.
Ya baba seni çok seviyorum.
<laughs> Evet, ilk bir ağacımızı seçelim. Şu ağaç güzel Elif Egeciğim, bak. Şu ağacın boyu iyi. Nasıl?
Anne. Anne benim boyumda alalım.
Senin boyundan büyük işte bu.
Hayır benim boyumda.
Ama küçük olur senin boyun. Kızım biraz büyük olsun.
Anne burada büyük toplar oldu.
Alacağız, hepsini alacağız. Egeciğim ne dersin? Bu işte oğlum.
Bence bundan alalım.
Alalım mı? İyi mi bunun boyu?
Bence 180 nasıl oluyor?
Bu 150.
Anne anne. Bence abimin boyunda alalım.
180 daha iyi. O benim boyumda, bu bende 180 daha iyi.
Abi senin boyunda.
Hangisini alsak? Baban nerede? Ay Egeciğim, hediye paketine baksana. <laughs> Penguen de var.
Burada penguen de var.
Ay çok güzel.
Burada penguen de var.
Evet, ağacımıza karar verelim. Ege'nin boyunda mı olsun arkadaşlar?
Abimin boyu.
Ağacımız Ege'nin boyunda mı olsun?
Anne bu çok küçük kalıyor.
Anne.
Bizim eve göre küçük kalıyor.
Tamam, o zaman hadi bunu alalım.
Anne anne daha güzelliği gördüm.
Ha, bu Ege'nin boyutundakini alacağız.
Anne bir yoruma daha güzel.
Bakalım.
Kızım o sade ya.
O olmaz. O çok sade. Evet, gel bakalım.
Ya bunu alacağız ya bunu alacağız. Ben bence bunu alalım.
Al Ege'cim.
Ben alacağım.
Hayır, onu değil. Altındakini. Şunu alın, şunu alın. Al Ege'cim bunu.
Anne ben alacağım.
Hadi bakalım. Koyun arabaya.
Bak bu yerde
Burada arabamız. Getirin bakalım.
arabamız var. Araba.
Oo, evet arkadaşlar.
Abi koy bakalım.
Ağacımızı aldık. Şimdi sırada.
Böyle koydum anne.
Evet.
Ay taşmış ya.
Ben.
Evet, çok güzeller. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Elif'ciğim buraya gel. Şimdi sırayla üzerlerine şöyle süsler alacağız. Tamam mı kızım?
Ama hadi süsler orada.
Evet, sırayla gezelim. Hadi Ege'cim, sen takip et kardeşini.
Ne?
Ege kapı süsü. Aa.
Aa çok güzel. Alalım mı?
Ay bu çok güzel. 900 lira. Biraz yüksek ama fiyatı. Ay bakın, kırmızısı da çok güzel arkadaşlar.
Güzel de bunları
Aa, kocaman şeker. Nereden buldun sen bu şekeri?
Oradan da.
Gerçek şeker mi?
ben hayatımda hiç bu şekerden yedim mi?
Gerçek şeker mi ki bu?
Bunun gerçek hali.
Hayır.
Ha, yedik.
Hayır gerçek şeker değil.
Değil mi?
Ben yemedim.
Hadi süslere bakalım.
Bak orada da var.
Ben yemedim valla.
Tabak alacağız mı?
Aa, şapkamızı mutlaka alalım 2 tane.
Çak.
Alın bakalım.
Bu abi bu.
Ecem'e
Evet, Ecem'e de alın.
Aa bu bana da oldu.
Aa. Tamam, bir tane Elif'e, Ege'ye bakalım. <laughs> Çok güzel oldu. <laughs>
Anne bunu takabilirim.
Tamam, babana ver, baban taksın.
49 lira.
Bunu da Ecem'e takın. Alın bakalım.
Taktım.
3 tane.
Bu da
50 lira.
<laughs> Ecem'e bak. <laughs> Annem. Dur taksın baba.
Baba sen takar mısın?
Yıkasaydık iyiydi ya. Ama hadi bir kereliğine. Aa, Noel bebişler. Hadi bunu da sepete koyalım.
Sevmedi.
Evet.
Evet anne bunu
Nerede?
Ver onu.
sepete koyalım.
Şimdi bekleyin. Ben bunu sepete koyup geliyorum. Oradan top alacağız. Tamam mı? Bekleyin. Evet arkadaşlar. Noel şapkalarımız.
Anne.
Vay, bu çok güzel.
35 santim bir dakika.
Anne.
Canım. Evet, o da çok güzel.
1000 lira.
Bunu alalım.
Dur, bir ağacımızı tamamlayalım. Gelin bakalım.
Evet ya, bırakın hadi bak sonra.
Gelin bakalım. Aha evet, toplara bakalım.
Sarı ve kırmızı yakışır bence.
Tek renk olsun.
Kardeşini doldu.
Ay. Bak kırmızı alalım. Dur dur.
Yeşil de var.
Şimdi şöyle yapalım Egeciğim. Bu kırmızı nasıl?
Çok güzel.
Kırmızı alalım.
Yıldız.
Alacağız dur sırayla. Şimdi bu kırmızı bir alalım. Bunu koy sepete.
Anne büyüğünü de alalım.
Tamam alacağız. Bak gel, sepetimiz burada. Gel. Ver sepetimizi atalım bunu. Arkadaşlar aldık. Onu almayalım. Bu çok büyük olur.
Alalım.
Ağacımız o kadar büyük değil ki bizim.
Hayır anne bak.
Daha süsler alacağız. Evet, o olmuyor.
Anne bir ver bir ver bir şey de verdim. Anne yeşilden de alalım mı?
Evet anne, onlardan alıp ağacı biraz süsleyelim. Şundan alalım.
Evet. Dur dur dur.
Yeşil de.
Başka süsler de var ama sırayla gidelim.
Var mı?
Bu yeşil.
Al bunu koy bakalım.
Nerede?
Bu daha güzel. Bunu alalım. Bak bak bak, bu daha güzel.
Anne burada yeşil var.
Elif bu daha güzel. Onu koy, bunu al.
Bunu alalım, bunu alalım.
Evet gel. Bunu koyalım sepetimize.
Hangisini?
Elif yanıma gel.
Anne sıra geldi.
Evet.
Bunu koyuyoruz.
Şimdi bu güzel arkadaşlar. Bakın bu ikisi çok güzel oldu bakın.
Anne sıra geldi ışıklara.
Evet sırayla geziyoruz. Yanıma gel. Onu yerine koy aşkım sen.
Sıra geldi ışıklara değil mi?
Koy onu yerine. Evet sen yanıma gel bakalım.
Bak arkada tam ışık gördüm.
Tamam dur bakacağız şimdi gel.
Ama ya babamı da gördüm.
Oo Elif bakar mısın?
Anne.
Nasıl bunlar?
Çok güzel. Alalım mı?
Dur dur dur, sen çekme, ben çekeyim. Ay.
Bence bu daha güzel.
Hangisi Elif Ada?
Bu, bak oraya bak. Bak galiba o onun bebeği.
Aa, bebişini bulduk, evet. <laughs> Ya çok güzel.
Bebeği.
Ne yapalım, alalım mı?
Anne.
O da bebiş ağaç. Biz büyük ağaç aldık.
Anne bak bebiş de var.
Evet, şimdi bunu yerine koyalım. Ağacımızın süsünü tamamlamadık. Koy bakalım onu yerine. Işıklarımızı falan da alacağız. Gelin.
Anne orada ışık var.
Hayır, yanıma gel. Süslerimizi al. Ay hasta kızım ya. Of. Aa Ege.
Arkadaşlar bana geçmiş olsun.
Bunu alalım.
Alalım, bence de çok güzel.
Arkadaşlar bana geçmiş olsun deyin.
Aa.
Evet, kızım çok hasta arkadaşlar. Benim bebişime geçmiş olsun der misiniz?
Arkadaşlar abone olup like atmazsanız sizi yerim.
Arr. Hadi git babanı kandır, onu alalım.
Baba.
Baban karşıda, gel. Gel Elif Ada.
Ne kadar ki?
900 liraymış. Gel. Nerede baban? Aha, önde gidiyor.
Baba.
Kandır bakalım babayı.
Işıklara. Anne.
Bunu alalım mı? 9.
Biz seni kandırmaya geldik. Alalım mı onu?
Pancar mı?
Ha?
Baba bak.
<laughs> Çok kanlı. Hadi sepete at onu.
Baba anne.
Ay çok güzel.
Hadi gel sepete atalım.
Anne. Anne.
Heh, Ecem abla
Aldık ya onu.
Anne.
sen de seç. Aha.
Ecem abla seni yerim.
Anne. Anne.
Ay, hadi onu sepete atalım hemen.
Ecem böyle güzel.
Anne.
Şeye benziyor, Napolyon'un askerleri var ya.
Ay çok güzel. Evet, bunu hemen güzelce ne yılbaşından sonra odana koyarız Ege.
<laughs>
Gerçekten çok güzel. <laughs> Heyecanlı mısın? <laughs> Başka?
Aa, anne.
Ay arkadaşlar bakar mısınız? Çorba kasesi çok güzel.
Anne.
Ay çok güzel. Bundan alalım.
Bir tane var. Aa bak bunun minik şeyi de var.
Evet, istersen birkaç tane böyle minik de alabilirsin. Sen karar ver. E tabi. Yani bir iki tane ama gerçi hepsi aynı.
Bakın ben kişi oldum.
Aa, keçi.
Şeye benziyor, bir filme gitmiştik ya.
Evet, geyik. Şimdi bunu alıyoruz bu sepete.
Şundan alalım mı? Şu ikisinden alalım. Hadi iki tane.
Ama büyüğünü bırakacaksın.
Ha, o zaman yok.
Heh, tamam.
O zaman yok.
Şimdi bunu alıyoruz. Bunu da alalım mı?
Onu da alalım bence, güzel. Ağacı asılır.
Tamam, al bakalım. Bu daha güzel.
Almamız lazım.
Bir tane bundan al.
Bundan da alalım.
Aa, tombalamız, tombalamız. Tombala alalım.
Tombala yoktu. Tombala yoktu bizde.
Bakayım tombalaya.
Tombalasız olmaz arkadaşlar. Bizim ev geleneği.
Evet tombalalı oldu.
Evet, halanlar gelecek.
Yılbaşında ne olursa olsun tombala oynayın biz evde.
Evet, onu sepete at bakalım. Neredeymiş? Göster bakalım.
Evet, bu ışıklardan almayacağız. Çok güzeller. Ama biz bunlardan almayacağız arkadaşlar. Ay çok güzel Elif Ada.
Hangi bunu?
Şunlar da çok güzelmiş.
Hemen bunu alalım.
LED'li. Yok, ona gerek yok.
Gerek yok ona.
Hadi şey yap.
Aha, led ışıklar burada. Gel Ege'cim.
Hayatımda burada ilk defa led görüyorum.
Evet, renklilerden alalım değil mi?
Evet, şu güzel. O güzel. O güzel, evet, o güzel.
Uzun ama bu bayağı uzun.
Bakayım. 240 lira.
Evet Ege'cim, ışığımız bu. Bunu sepete koy.
Anne.
Oo, bu da çok güzel.
Sepete en son koyarız anne şu.
Tamam, elinde tut sadece.
Bunlar ne?
Anne ben de koyalım.
Ay bakar mısınız? Elif Ada.
Anne kalk.
Aa, onu da alalım.
Ama bence anne onu bunlardan alacak mıyız?
Hayır.
Evet ama değil.
Onlardan alacaksak bunlardan alırız diye demiştim.
Çok güzel. Çok güzel. Ay bakar. Çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız?
Anne bunlara bak.
Evet, dur.
Ama bak mum şeyi var.
Bak yeşili de var. Muhteşemler ya.
Anne artık bunları bırakmayı gidelim.
Şimdi bakalım bir bunu ışık mı bu? He. Dekoratif.
Dekoratif bir şey.
Tamam.
Bunları odamıza.
Dekoratif. Al bakalım. Ay, ona bir bakalım.
Bunu alıyor muyuz?
Onu alalım Elif'e. Şuna bir bakalım.
Bunu LED'miş bu.
LED ışık mıymış? Ne yazıyor?
Bak 10 LED yazıyor içinde.
Evet, ışıklı.
Dekoratif.
Ha, evet, arkasında ışığı var.
Alalım bence.
Alalım mı bunu?
Alalım, ağacı takarız.
Tamam. Şimdi süslerimize bir bakalım neler aldık.
Anne ağacın elmasına çalarız olur.
Evet, doğru söylüyorsun. Ne renk alalım?
Ben yıldız dediğim sarı olur bana göre.
Evet.
Bana göre.
Aa evet, kar spreyi.
Aa evet.
Aferin sana.
Aferin kızım.
Evet, al bunları sepete at bakalım. Bak şimdi Ege'cim, bunu alıyoruz.
Anne abim bana ne dedi biliyor musun?
Bunu alıyoruz. Ne dedi?
Adamın dizisi.
Doğru, adamın dibisin kız. Şimdi bu ışığı da alıyoruz arkadaşlar.
Aferin.
Anne yıldızsız ağaç olmaz.
Şimdi bir saniye. Bu üçünü aldık. Bunları sepete koy. Bunda kararsızım ama bu da arabada dursun. Karar vereceğiz. Şimdi arkadaşlar ağacımızı aldık. Kırmızı aldık. Sarı aldık. Bu tombalamız. Şöyle küçük süslerden aldık.
Ama küçük küçük küçük
Işığımızı aldık.
Olmazsa olmazımız.
unuttuğumuz
Tamam. Şunu da aldık.
Bir de olmazsa olmazımız ağacımızı aldık.
Ağacımızı aldık.
anne küçük bir şey unuttuğumuz bir şey var.
Efendim. Ne?
Şeker.
Hangi şeker? Göster bakalım.
Böyle vardı ya.
Bize çarpma.
Bence bunu almayalım ya.
Alalım bak.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Bunu alana kadar o geyiği al.
Olur.
Çünkü o pahalı. 400 lira ona verene kadar o geyik daha güzel. Bak gel.
Anne bence geyiği almak yerine şunu alalım.
Ben gördüm.
Bak şunlar.
Bu daha güzel değil mi? Bak kargo.
Elif adacığım bak.
Anne.
Bak bunu al. Bu çok güzel.
Anne ben de onu almayalım. Şeyi alalım.
Hangisini?
Gel.
Bak buradan bir şey seçebilirsin. Onu mu istiyorsun?
Bence bunlar daha şey.
Hayır bak ben bir şey görmüştüm sizin.
Bunlar daha iyi.
Ses yok ha?
Göster bakalım. Hadi bakalım. Elif'cim göstersin.
Ama şapka.
Tamam bakalım.
Şapka.
Tamam.
Burada bir yerlerde.
Şu Noel babaları mı diyorsun?
Hayır şapka vardı ya şapka.
Şapka aldık ya.
İnceleyelim.
Bundan mı alalım? Biz Noel Baba şapkası aldık ama.
Ondan daha iyisini aldık kızım.
Bundan daha iyisini aldık ya.
Gel.
Aldık, kırmızı şapka taktınız ya.
Ecem'e de taktırdık.
He.
Buna gerek yok.
Bence o geyikli şey alalım. Ama tabii.
Bence o geyikliği al, evet.
Bundan aldık zaten.
Baba gel burada.
Bak istersen bu Noel babaları da alabilirsin.
Olur. Anne onu almayalım.
Bak.
Noel Babalı olabilir bu arada.
Şu. Bak Elif adacığım, o da olabilir.
Hayır.
Bu işte bak elinde hediye paketi olan.
Hayır elinde sopa olması lazım.
Sopalıyı mı istiyorsun? Gel bakalım. Gel. Burada burada. Bunu istiyorsun.
Hayır. Bak şöyle.
Bak ne yapalım biliyor musun? Bunu bir tut. Bu bir. Tamam mı? Şunu bir, bu da aynısıymış. Şu iki. Tamam mı? Egeciğim tut böyle. Şimdi Elifçim gel bakayım karşısına. Bu ikisinden seç bakalım.
Bence ben alalım.
Hangisi? Bu mu? Tamam. Şimdi bunu yerine bırakalım.
Hani bir dakika.
Bu da güzel.
Aa, evet.
Evet bu daha güzel.
Bunu alalım mı?
Aa, anne bu Ege'me benziyor.
Tamam, babişe göster bakalım. Baba ne diyecek? Şimdi aşkım, sence Elif bunu mu alsın? Bir de bir bekle. Bir bekleyin, geliyorum hemen. Aşkım yoksa bunu mu alsın?
Anne Ege mi seçsin?
Ecem mi seçsin? Seç bakalım Ecem abla.
Anne dur. Hayır ben tutayım bunu da.
Ecem abla seç bakalım hangisini alalım?
Ecem sağdakini seçer.
Aha.
İyi ya.
<laughs> Geyiği seçti.
Buraya bak. Bak ellemesi yani.
Tamam ellesin. Ecem abla hangisini alalım?
Çanta istiyor. Yok öyle.
Tamam sen seç. Hadi aşkım hangisini alalım?
Fiyat kaç para?
İkisi de aynı. <laughs>
Bakın hangisini alayım?
Hayır sen yanlış söyledin.
Tabii ki bu ya.
Tamam hadi onu sepete at. Bunu da ben yerine koyayım. Şimdi bunu atalım. Elif Ada bunun kırmızısı daha güzel değil miydi?
Aa doğru.
Bence onun şey öbürü daha güzel.
Ecem oynardı.
Kırmızı.
Hayır, geyikli.
Geyikli mi aşkım? Hadi kandıralım Elif'i gel. Elif Ada. Tamam bunu alalım ya. Tamam hadi bunu alalım. Alalım şu yazıyı keseriz Ege'cim eve gidince. Tamam mı? Biz o niyetle almıyoruz çünkü biz süs olduğu için alıyoruz.
Orada ne yazıyor?
Kesilmezse?
Keseriz keseriz. Şimdi bir şey soracağım size çocuklar.
Orada ne yazıyor?
Sizce bu kırmızı topların yanına bu sarı topları mı alalım? Şunları mı alalım? Yoksa şu gümüşü mü alalım? Bence gümüşü alalım Ege.
Gümüşü. Hayır, gümüşü almayalım.
He?
Gümüşü almayalım.
Sence Ege?
Kararsız kaldım ya.
Anne ben
Gelin kırmızı topun yanında tutalım bakalım hangisi güzel olacak. Gelin bakalım. Hangisi olsun arkadaşlar?
yeşil, yeşil, yeşil.
Yeşil olmasın.
Tamam hadi sarı olsun sarı. Al bunu götür.
Anne şimdi ben buraya çıkıyorum. Bay bay.
Bence bu kadar iyi. <laughs> Efendim.
Anne şimdi biz eve gidip geliyoruz.
Eve gidelim arkadaşlar. Ege de gelsin öyle gidelim.
Eve gidip geliyoruz.
Tamam dur. Eguşi de gelsin. Hop.
Ay.
Ay. Ops ops ops.
Baba ya bak bak.
Egeciğim hadi geçin eve gidelim. Eve gidip kuralım tamam mı?
Anne bana oyuncak oldu.
Beğendin mi Elif Adacığım?
Anne ben bunu yiyorum. Yam yam yam.
Nam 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 nam.
Bitir.
Egeciğim beğendin mi? İçine sindi mi? Her şeyimizi aldık arkadaşlar bakın.
Anne ben çok sevdim şimdi.
Ya <laughs> daha ne istiyorsun kız?
Ama.
Tamam hadi biraz daha bakalım. Aldık arkadaşlar her şeyi. <laughs> Çok iyisiniz. Hadi eve gidelim arkadaşlar. Bay bay.